Ama yarın gerçekten Dicle Gençlikspor şampiyonluk hedefinde önemli bir maç yapacak. Yarın saat 14'te Diyarbakır 1968 Spor ile Dicle Gençlikspor maçı var. Dicle İlçe Sentetik Futbol sahasında yapılacak olan maçta tüm Dicleli taraftarlar, futbol severler gelip izleyebilirler. Böylece Dicleli bir gazeteci olmam hasebiyle bu paylaşımı da yapmak istedim. Yarın Dicle Gençlikspor mücadele ettiği Diyarbakır 1. Amatör Futbol Ligi'nde şampiyonluk hedefine doğru önemli bir maç yapacak. Sahasında Diyarbakır 1968 Spor'u ağırlayacak. Dicle Gençlikspor Diyarbakır 1968 Spor maçı yarın Dicle İlçe Sentetik Futbol sahasında saat 14'te yapılacak. Buradan tüm Dicleli futbol severlere, Dicle Gençlik Sporlu taraftarlara bu vesileyle de bir kez daha aktarmış olduk. Umarız hak eden kazanır. Dicle Gençlikspor ilçemiz takım olması hasebiyle Dicle Gençlik Spor'a daimi başarılar diliyoruz. <clears throat> Tabii ki önemli bir anekdot, önemli bir ayrıntı. Bildiğiniz gibi Dicle Gençlikspor bu sezon yeni yönetimle sahaya çıktı. Dicle Gençlikspor Kulüp Başkanı, iş insanı Dicleli hemşerimiz Sayın Cengiz Ayna başkanlığında sahaya çıktı ve uğurlu başkan olsa gerek ki oynadığı maçta sadece bir tane mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Puanı 33, şampiyonluk hedefine doğru emin adımlarla yürüyor. Yarınki Dicle Gençlikspor Diyarbakır 1968 Spor maçında ilçemiz takımı Dicle Gençlik Spor'a başarılar diliyoruz. Hak eden kazanır inşallah. Dicle Gençlik Spor'a da daimi başarılar diliyoruz. Bu paylaşımı, bu bilgiyi de bu şekilde aktarmış olduk. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Selam ve saygılarımızı iletiyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.